Merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte Herobrine yapacağız. Yeni kanalımda da hep yenilikler devam ediyor. Evet, öncelikle Herobrine yapmak için bize oyulmuş bal kabağı, demir blok, altın bloğu, elmas kılıç, yay ve kabak lamba lazım. Ama öncelikle biz demir bloğu oluşturmak için bir demir golem yapmamız gerek. Demir bloğuyla böyle böyle yapıyoruz. Ama aslında bunlar nether bloğu olması lazım. Ve üstüne de şundan koyacağız. Bu Herobrine'in kafası. Ama benim şuraya çıkmam lazım ki Herobrine'in kafasını koyabilek. Evet şimdi. Evet işte Herobrine'imiz oluştu. Görüyor musunuz? Herobrine'imiz burada arkadaşlar. Hemen kayboluyor zaten. Lan lan Allah Allah. Arkadaşlar az önce bana vurdu. Gördünüz mü Herobrine'i? Az önce bana vurdu. Allah belanı versin. Lan ne oluyor lan? Oğlum, Allah. Neredesin lan karşıma Herobrine? Korkmuyorum lan senden. Sen kimsin? Lan. Oğlum fırlatıyor lan bu Herobrine. Çık lan karşıma. Aha. Arkadaşlar fırlatıyor, kayboldu. Nerede olduğunu göremiyorum ama fırlatıyor bu Herobrine. Aha orada. Orada arkadaşlar, görüyor musunuz? Lan. Herobrine. Yanıma ışınlan lan kolaysa. Lan. Oh, Wither shit. Ben senden mi lan korkacağım? Neredesin? Herobrine. Yanımda. Vallahi yanımda. Korktum lan. Nerede lan bu Herobrine? Arkadaşlar Herobrine siz gördünüz mü? Steve yok olup gitti. Arkadaşlar yine öldüm. Ve nerede olduğunu gör görüyor musunuz Herobrine'i? Bakın. Beyaz gözlü ve çok öldüren biri. Gelme yanıma yaklaşma. Seni istemiyorum lan burada. T N T fırlattı. Allah. Arkadaşlar gördünüz mü Herobrine'i? Herobrine böyle bir şey arkadaşlar işte. Steve'in aynısı ama sadece bir şeyi tekirliği var. Gözleri beyaz. Gördünüz mü arkadaşlar Herobrine? Herobrine böyle bir şey. Kayboldu yine. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda farklı oyunlarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum arkadaşlar istiyorsanız yazın. Hoşçakalın. Bay bay.